Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok iyiyiz. Çiftlikteyiz. Folluklarla alakalı bir düzenleme yaptım. Geçenki videoda bayağı linçlemişsiniz yani, öyle söyleyeyim. Aslında şöyle, hep ot oluyor folluklarda ama dağıtıyorlar, yiyorlar, eşeliyorlar, sürekli dışarı atıyorlar. Tabii biz de her zaman burada olamadığımız için sürekli yenisini dolduramıyoruz. Ama şimdi tekrar yeni bir folluk sistemine gittim. İşte ot koydum, yeni eklemeler falan yaptık. Şimdi hem onları göstereyim hem de yumurtaları toplayalım. Böyle bir video olsun. Hadi buyurun videoya geçelim. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Buraya böyle bir folluk sistemi yaptık. İki tane daha raf ekledim ben buraya. Tabi buraları çok sevmediler. Yine eskisi gibi şey yapıyorlar. Bakıyorum, evet, buraya şey yapmamışlar. Yapmamışlar. Burada iki tane var. Başka yok. Altta da plastik yumurta var. Böyle bir sistem yaptım şu an buraya. Kabım neredeydi? Onu da şuraya bıraktım herhalde. Burası bu şekilde arkadaşlar. Diğer tarafta nasıl bilmiyorum. Oraya da bakalım. Diğer tarafta burası arkadaşlar. Bakalım burada var mı? Bakıyoruz. Dün burada iki tane vardı ama yine burayı eşelemişler gördüğünüz üzere. Yine aşağıya doğru akıtmaya başlar. Diğer tarafta burada da iki tane var. Pardon, birisi plastik yumurtaymış. Burası da bu şekilde. Şurayı da göstermiş olayım arkadaşlar. Şöyle. Oraya bir çekmece monte ettim. Plastik yumurta koydum. Burayı da aynı şekilde içerisine talaş doldurdum ama buraları henüz şey yapmamışlar. Geçen bayağı <laughs> hatta birisi yorum yapmış, bir kardeşimiz. Diyor ki abi benimkilerde ot var, altları kuru. Seninkilerin işte altları ıslak, kolluklarda hiçbir şey yok. Ama yumurta yapıyorlar maşallah. Evet, ben de şaşkınım ama bakalım arkadaşlar yani. Yani isteyerek olmuyor aslında. Tavuklarımız da burada. Şöyle göstereyim. Şu viyandotumuz. Viyandot kızımız. Orada bir astrolop kırması horozumuz var. Diğerleri de orada.
Şöyle çıkalım bir. Çok güzel horozlarımız var arkadaşlar. Şu Plymouth Google'lu Türken çok hoş bir tavuğumuz. Şurada da bir tane yakınlaştırıyorum bakayım. Google'lu Türkan'ımız var. Çok hoş oldular. Şurada Google'lu horozumuz var. Sarı Plymouth. Gerçekten maşallahları var. Çok güzel. Şu horozumuz da bayağı iyi. Ben buna kıyamadım. Kesecektim <laughs> geçen. Pardon. Şöyle göstereyim. Kaçtı gitti. Amerikanlarımız bugün yine şey yaptık açıkçası. Pazara gittik. Daha doğrusu bir tane abimiz var. Değerli abimiz. Ona beni aramıştı akşam. Amerikan verdik ona 2+1. Çok güzel bir dişim vardı. Böyle splash gibi kuyrukları grimsi. Gerçekten çok güzel bir dişi olacak. Onu ben ayırmıştım aslında ama bu abimiz de gerçekten hayvanlara değer veren birisi. Ona verdik onu. Yarın bir gün güzel yavrular çıkarsa mutlaka paylaşır zaten bizimle de. Bir tane de biliyorsunuz burada gri bir babamız vardı. Gri beyaz. Onu verdik erkek olarak. Bir tane de düz beyaz. Düz beyaz ama aslında yine o kahverengilerden çıkan beyazlardan. Sonra şu iki beyaz dişiyi ve şuradan iki kahverengi, öndeki değil arkadaki ikiyi. Onları pazara götürmüştük ekstradan gittiğimizde. Tabii satamadık. Pahalı geldiğini söylediler. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten kıymetli hayvanlar. Yani bu ırk, şöyle söyleyeyim, kahverengi çok bulunmuyor tabii piyasada. Var ama hep böyle uzak illerde, hep birbirinden bağımsız. Biz istiyoruz ki herkes de olsun. Yani severek yapıyoruz bu işi. Hatta bugün pazarda böyle tezgaha uğramamışlardı. Geçen iki tane adam vardı. Onlar da işte bizim ördeklere bakarak yorum yapıyorlar. Diyor ki işte yok yok iyi değil bunun ırkı falan filan deyip baksana ördeklerin tipine falan diyor. Ya böyle içimden dedim ki yani gerçekten sanki çok anlıyormuşsunuz gibi şey yapıyorsunuz. Ama neyse bir şey demiyorsun. Tabii herkes yorum yapabiliyor. Kovayı unuttuk ya, onu da alalım oradan. Yumurtaları inşallah kırmamışlardır. Bir de bugün yani sürekli takip ettiğimiz iki abimiz vardı. Pazar videoları çekiyorlar gerçekten. Çok güzel. Onlar sayesinde yani pazara gitmesek de bilgilendiriyoruz. Ne gelmiş ne gitmiş ya da alabileceğimiz hayvan var mı falan diye. Bir Kümes kanalıyla Reis'in Krallığı kanalı denk geldi. Onlar çekim yapıyorlardı. Gerçekten güzel bir karşılaşmaydı.
Şuradan zım. 3 tane. Şuraya bak. Reziller. Annem olsa kızardı şimdi bunlara. Ekmekçi diyor. Dur bakayım kızım. Bu Brahma'mız da köy tavuğu oldu iyice. Gerçekten orijinal bir Brahma'ydı. Ama tek kaldığı için biz onu buraya naklettik. Öyle söyleyeyim. Evet, burada yaklaşık 15 tane falan, belki de daha fazla. 20'ye yakın tavuk var. 3 tane yumurta aldık. Şimdi tintetlere bakalım. Onların yumurta performansı nasıl? Onlara da çok güzel folluklar yaptım arkadaşlar. Bakalım onların folluklarını beğenecek misiniz? Değil mi kızlar? Bu kızlar ne yapmış bakalım yani. Eyvah, burayı açamadım. Hemen geliyorlar bak. Çok da cana yakınlar ya. Kaç bakayım. He? Dışarı çıkıyorlar. Ya çıksınlar, mahsur yok ama toplayamıyorum. Bir de hiç korkuları yok. Kaçmıyorlar yani. Şimdi şöyle tavşanları da buraya aldık arkadaşlar. Buraya böyle bir tane çekmeceli bir şey vardı. Tavşanlar burada. Onları buraya aldık. Şöyle alt üst çekmecelerini kullanırım dedim. Aradaki çekmeceyi çıkarttım. Şöyle şey yaptık. Burada iki tane var. İki tane yapmışlar buraya, güzel. Sonra şu aradaki çekmeceyi yukarı koydum. İçine de bez koydum. Aa, bakın orayı da bir tane yapmışlar arkadaşlar. Sonra şurada taşınabilir şeyimiz vardı. Bugün pazara gittiği için yok zaten, burada yok. Onu getireceğim buraya. Bu ara boş kalmıştı. Buraya da kasa koydum. İçine ot koydum. Bakalım burada ne yapmışlar arkadaşlar. 3-5 tane de burada var. Şöyle hemen alalım. Güzel bir yumurta şeyi olmuş. Dur onu alırız. Şuraya da bakalım var mı? Şöyle yapıyorlar biliyorsunuz. Burada yok. Oraya görünce burayı terk ettiler herhalde. Burada da bir tane horozumuz var, küçük enişte. Neredesin? Evet, küçük enişte orada. Onu da bugün pazara götürmüştüm ama çok şey olmadı. Yani hoşuna gidenler oldu ama şey yapan olmadı. Tekrar geri getirdik. Ben de orayı kapattım dursun. Şimdi hadi yumurtaları toplayalım. Evet bakalım. Yumurtalarımızı alalım arkadaşlar. Burada zaten ilk bölmede plastik yumurta vardı. O dursun. Diğer bölmede iki taneyi aldık. Bakayım başka sağda solda köşede yok. Şu bidonda yok. Buradakini alayım. 3 4 5 6 7 ve 8. Evet arkadaşlar, burada tintetlerimiz. Gel kızım. Gel bakayım bak. Bunlar hemen gelir arkadaşlar. Hiç böyle korkuları yok. Tuttum. Görüyorsunuz. Dur bakayım. Dur lan. Korkma. Arkadaşlar tintetler gerçekten müthiş bir ırk. Yani muazzam şeyleri var. Yumurtlama reaksiyonları. Bakın 10 tane tavuk var. Kaç tane yumurta aldık? Hadi git. 8 tane yumurta aldım. Dün 9 aldık. Ondan önceki gün 9 aldık. Gerçekten aynı yemeği yiyorlar köy tavuklarıyla. Buğday, arpa, bir de takviye işte protein şey almıştık. Arpa ve buğdayımız, mısırımız azalmıştı. Yumurta yemi aldık. Onlarla çok az karıştırıyoruz yani içine. Ona rağmen gerçekten müthiş bir performans var. Gerçekten harika. Ne oldu kızım? Niye çıktın bakayım sen oraya? Hep böyle tepelerde geziniyorlar arkadaşlar. Belki de oralara bile yapmış olabilirler. Gel bakayım. Şurayı sevmiyorlar zaten. Artık oraya yumurtlayan yok. İçeriği. Tintetler. Yani bu da böyle bir video olsun istedim arkadaşlar. Hem sizlere göstereyim yaptığım şeyi. Geçen beğenmemişsiniz. İnşallah bu sefer beğenmişsinizdir. Şunlar da yumurtalarımız. Bugünkü hasılat. 11 tane olmuş oldu. Güzel, Allah bereket versin. Çok şükür yumurta ihtiyacımız karşılanıyor. Dışarıdan almıyoruz. Fazla olanı da konu komşu isteyen olursa tabii ki de <clears throat> veriyoruz yani arkadaşlar. Öyle bir tane abimiz var sağ olsun, o bizim yumurtaların çok iyi olduğunu söylüyor. O zaman zaman bizden yumurta alır. Öyle akrabalar istiyor falan. O şekilde veriyoruz. Bunlar da uçmaya başladılar. Şöyle ve arkadaşlar yumurta boyları büyüdü yani. Şöyle göstereyim. Baya böyle iri yumurtalar var. Hani ilk başta evet küçük yumurtalar yapmışlardı. Ama dediğim gibi artık yumurtalarını çok hızlı bir şekilde büyüttüler. Şu yumurtaları şuraya bırakayım. Tavşan seveyim ya. Birazcık.
Gel bakayım fıstığım. Dün ben bunları ön bahçeye aldım. Çocuklar geldi sevmeye. Bir abimizin çocukları. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şuna bakın ya. Maşallahınızı esirgemeyin. Çok tontiş. Ah dur, ellerim valla tırmaladı ya. Hadi git. Çok fena tırmaladı. Hadi bakalım hadi. Bu erkek olandı. Diğeri dişi olan arkadaşlar. O da şu. Dur lan. Bakın. Oh. Çok fena tırmalıyorsunuz siz ya. Dişimiz de bu. Gerçekten çok hoş bir dişi. Bayağı büyüdüler ilk aldığıma göre. Çok da şey oldular. <laughs> Baksana ağzı turuncu olmuş arkadaşlar. Havuç yiyorlar. Dün çocuklar havuç getirmişler tavşanlara. Hatta beni aramışlardı gelmeden önce. Tavşanlar uyandı mı diye. Hadi. Hadi bakalım yerinize. Bu şekilde arkadaşlar, inşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.